Yani en olmayacak kişiler Karayla Reyhan bile, dur bırak ben yapıyorum. Onlar bile evleniyor. Koy. Biz böyle duralım Barbar, tamam mı?
Ya Gülayşem, böyle deme ya. Yapma etme. Dertten tasadan vakit mi bulabildik? Hem öyle kuru kuru olmaz. Ben sana dünyanın en güzel evlilik teklifini edeceğim.
Ya.
Ya.
Tamam. Ne zaman?
Ee, işte onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya Gülayşem, hemen asma suratını. Hem sen kolay mı sanıyorsun dünyanın en güzel evlilik teklifini bulmak öyle? Bakayım ya. Tabii ki Cemal. Efendim Cemal'im.
Aga hani şu bahsettiğin kız var ya, Ayça.
Hı?
Cemal, ben ee, bu konuyla alakalı arayacağım seni.
Ayça mı dedi o? Ay Ayça bu komutanın kızı Ayça mı Barbar? Ne oluyor, ne oluyor ya? Niye Ayça diyor sana?
Yalnız aramızda kalsın.
Ayça demedi ki.
Ne dedi?
Aycan dedi.
Aycan dedi.
Evet.
Ha.
Sen hem doğru duymuyorsun, niye uyduruyorsun güzelim? Ha? Allah Allah. Aycan dedi tabii.
Allah Allah. Kim bu Aycan Barbar?
Bu Aycan... <clears throat> Bu Aycan kim biliyor musun? Bizim kapanmamış bir dosya vardı.
Kapanmamış.
Evet, kapanmamış bir dosya. Onunla alakalı bilgi verdi bana Cemal. Ya Gülayşem, evlilik teklifi diyorum sana. Sen bana Ayça, Aycan, dosya, mosya bir şeyler
Koy. Koy.
koyuyorum.
İki çift tüylü terlik, iki bornoz takımı, banyo havlu seti, el ayak bakım kremi, saten gecelik, beş yüz iplik nevresim takımı.
Ne? beş yüz iplik nevresim takımı ne ya? Ulan beş yüz iplik ne ya? Hacer hala sen biliyor musun beş yüz iplik ne?
Yok çocuğum, görgüsüz kadın ömrü hayatında beş yüz iplikli bir şey mi gördüğü var acaba?
Padişah fermanı gibi de liste hazırlamış.
Çanta, çorap, cüzdan, parfüm, cezve takımı, makarna süzgeci, gecelik sap... Ay daha fazla okuyamayacağım. Yemin ederim başıma ağrı girdi. Ya o beş yüz iplik eline ayağına dolansın be kadın. Ya Ali ne yapacağız? Faturalar bir yandan, ev kirası bir yandan. Bir de üstüne bu çıktı. Biz nasıl kalkacağız bunun altından?
Kara nişanlanmasın. Yaksın fermanı, mercan üzülmesin.
Olmaz. Madem Kara Efendi hepimizi bir hamama soktu, hep beraber terleyeceğiz. Laf ağızdan bir kere çıktı galiba.
E haydi Sabit, beş yüz iplikli nevresim takımı için avlanma vakti. Hadi. Kara! Oğlum hadi lan seni bekliyoruz.
Geldim, geldim.